Merhaba, ben BUBU. Bugün sizlere Katana Zero'yu anlatmaya çalışacağım. Kendi tabirleriyle bağımsız oyun geliştiricisi Akiisoft isimli firmanın dördüncü oyunu Katana Zero. Ekip şimdi de Cep Sincapı diye bir oyun geliştiriyormuş. Ya vallahi çıldıracağım. Pocket Squirrel nedir arkadaş? Şu oyunun devamını yapsanıza. Son zamanlarda oynadığım en iyi hikayeye sahip bu oyun. Dolu dolu yazılmış karakterler, hep ne olacağını merak ettiren bir hikaye. Kısacası bu oyunun kreması hikaye. Ama yarım bitiyor. Arkadaşım, böyle güzel merak ettiren bir hikaye yazıp neden yarım bırakıyorsunuz? Sincap ne sincap ya, yapın şu oyunun devamını. Görsellik çok hoş. Sadece artık doymaya başladım gibi bu görselliğe. Yoksa gayet güzel. Katana Zero kuş bakışı değil de side scroll bir Hotline Miami gibi. Ama ondan kat kat fazlası. Önümüze gelen bölümü tek vuruşluk canımızla geçmeye çalışıyoruz. Bornozlu suikastçımız zamanı yavaşlatabiliyor, mermileri tokatlayıp geri sektirebiliyor, etraftan aldığı çeşitli nesneleri fırlatabiliyor ve yerdeyken dash atabiliyor. Oynanış çok keyifli, hızlı, katana kullanması gerçekten iyi hissettiriyor. Bunların dışında oyuna farklılık katan bölümler de mevcut. Oyunun zorluğu yerinde. Yer yer insanın kaslarını zorlamayı başarıyor. Zaten oyun kısa ve 4-5 saatte bitiyor. Keyifli boss savaşları var. Tek vuruşluk canınızla zorlayıcı olmayı başarıyorlar gayet. Müzikler güzel. Hatta bu video boyunca dinlediğiniz bu şarkı bu oyundan ve Tunç Çakır isimli bu abimizin elinden çıkmış. Kısacası Katana Zero bu kısacık oynanış süresinde bizlere hikaye ve oynanış anlamında çoğu büyük bütçeli oyundan daha güzel hisler yaşatmayı başarıyor. Kesinlikle yabana